Fed tutanakları sonrası dünya borsaları satıcılı seyir izliyor. Fed'in veriye bağlı olarak ilave faiz artışına kapıyı açık bırakması yeni bir bilgi değil. Ancak reel faizlerin son on dört yılın en yüksek seviyesine yaklaştığı bir ortamda faiz artışına devam edilebileceği söylemi piyasaları tedirgin ediyor. Güçlü Amerika ve zayıf Avrupa sanayi üretimi veri akışında öne çıkıyor. Düşük enerji maliyeti ve yerel üretimi destekleme süreci Amerikan ekonomisinde yumuşak iniş sürecini destekliyor. Buna karşın stratejik ticari ortağımız Avrupa sert iniş sinyali veriyor. BORSA İSTANBUL küresel satışlarla birlikte geriliyor. Moody's görünümünü iyileştirmesiyle endeksi yenen bankalar satışta başı çekiyor. Güçlü konut satışı verisi sonrası gayrimenkul yatırım ortaklıkları pozitif ayrışıyor. Dünya borsalarına paralel Borsa İstanbul'da sınırlı satıcılı bir açılış bekliyoruz. Endeksin üç gündür gerilemesine rağmen halen iki yüz seksen dolar seviyesinin üzerinde tutunmasını pozitif görüyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri yedi bin altı yüz ve yedi bin yedi yüz elli. Beklentilerden güçlü kar açıklayan Emlak G E O, Şok Marketler ve Torunlar G E O'nun pozitif tepki vermesini bekliyoruz. Ama pozitif gelişmenin büyük ölçüde fiyatlandığını belirtelim. Beklentileri karşılayamayan Enka sınırlı negatif tepki verebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.